Karan, Bulut, ne yapıyorsunuz?
Adamım.
Aa, Bulut, zebra var burada.
Anam. Evet.
Hayvanlarından zebra gelmiş buraya.
Abi, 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 abi.
Karan, abi mi?
Yeah.
Karan, zebra ne yapıyor burada? Bir şeyler yemek için mi gelmiş?
Evet.
Ne yiyecek? Sizin yemeğiniz var mı?
Var.
Zebraya verebileceğiniz bir yemek var mı? Zebra merhaba. Karan'la Bulut'u ziyarete mi geldin?
Ben çok acıktım.
Sen çok mu acıktın? Sana bir şeyler getirelim de karnın doysun. Ha, değil mi? Karan hadi Bulut, zebraya bir şeyler getirelim mi? Yiyecek.
Evet.
Tamam, kalkın bakalım. Hadi mutfağa gidelim.
<laughs>
Gel Karancığım. Hadi gel. Yiyecek getir. <gasps> Ah! Bulut, Karan, koşun. Zebra canlanmış. Gelin bakın. Karan gördün mü?
Evet.
Sen ne getirdin oğlum? Elma mı getirdin? Ama zebra elma yer mi? Zebranın yanında duruyorsun sen şu anda. Aa, canlanmış. Ne kadar güzel olmuş ya. Baksana. Nasıl canlandı böyle ya? Aa, şaşırdınız mı? Ben çok şaşırdım. Bir anda canlandı. Zebra merhaba. Ya sen çok acıkmıştın. Yemek yemeden nasıl böyle canlanabildin?
Canlandım işte. Acıktığımda canlanırım.
Acıktığında canlanır mısın?
Evet.
<laughs> Evet. Karan Bulut zebra evine gitmiş ya. Evine gitmiş, sıkılmış. Ah, buraya fil de gelmiş.
Anne, nene, nene, anne, nene, file acıkmış, e, emiyormuş.
Merhaba fil. Aa, nasılsın? Fil elma mı yiyecekmiş?
Evet.
Fil çok acıkmış Bulut. Ona da bir şeyler getirelim mi mutfaktan? Hadi gidelim. Karan gel bakalım. Getirelim. Mutfağa gidelim. Bir şeyler arayalım. File ne götüreceksin Bulut?
Ot.
Ot mu götüreceksin?
Evet.
Ah, fil canlanmış. İnanmıyorum. Aa, fil merhaba. Sen de canlanmışsın zebra gibi. Karan'la Bulut da sana ot getirmişti yemen için. Bulut gene canlanmış ya. Bunlar hep canlanıyor. Baksana. Ne kadar güzel. Hadi ye bakalım fil. Nasıl yiyeceksin? Hadi uzat bakalım.
Yaklaştı. Hadi ye. Aa, Bulut'la Karan'ın hayvanları ne kadar güzel canlanıyor.
Doydu.
Doydu mu karnın fil? Tamam.
Evet.
Tamam fil. Hadi gidiyorum diyor fil. Güle güle fil. Bay bay. Bulut şimdi de aslan geldi. Karan, Bulut, aslan geldi şimdi de.
Evet.
Diğerleri gitmiş. Sıra aslanda galiba. Yoksa o da mı canlanacak? Ben anlamadım ki. Aa, değil mi Karan? Kocaman oluyorlar bir şeyde. Yemeden kocaman oluyor bunlar.
Bak kocaman oldu.
Aa, gene gidelim mutfağa bakalım neler bulabileceğiz aslana. O da yesin. Hadi gel Karancığım, gidelim mutfağa. Gidelim bir şeyler arayalım. Ne bulabiliriz sence? Dolaptan bir şeyler bulalım mı? Karan, aslana bir şeyler yedirelim mi oğlum? Tamam. Ne çıkardın? Ne çıkardın oğlum?
Köfte.
Aa, senin köfteni mi yiyecek aslan? Ne kadar güzel. Getir bakalım. Aslana verelim. Hadi gidelim bakalım balkona. Ah, aslan da canlanmış. İnanamıyorum. Bulut baksana. <laughs> Neyse, buna da yemeğini bırakalım. Aslan sen de canlanmışsın ya. Aa, bugünkü hayvanlarımıza ne oluyor ya böyle? Kocaman oluyorlar bir anda, canlanıyorlar. Karancığım bırak aslan yemeğini yesin, çok acıkmış. Hadi ye bakalım aslancığım. <laughs> Oh, siz mi yediniz? Aslan senin yemeğini yedi Karan'la Bulut. Ne yapalım artık? Karan sen de mi yedin? Doydunuz mu? Hadi sen gel buraya otur. Sen gel buraya otur, aslan yemeğini yesin. Karan gelsene oğlum. <laughs> Neyse, bu aslanı da gönderelim. O da yemek yemeyecek galiba. Hadi aslancığım sana da bay bay. Ah, zürafanız da buradaymış. Şimdi de bu mu geldi ya şaşkınlar? Bütün hayvanlarımız bugün bizi ziyarete gelmiş. Ve geldikleri gibi de canlanıyorlar. Bulut, bu nasıl bir iş ben anlamadım ki. Karan, anladın mı sen bir şey oğlum? Niye canlanıyor? Siz herhalde şaşırdınız, şaşkınlaştınız ya.
Canlandı bak. Canlandı.
Canlandı mı? O zaman zürafaya da bir şeyler getirelim. O da birazcık büyüsün. Hadi gelin bakalım.
Hayır hayır küçük.
Küçük mü?
Bu benim.
O senin mi? Ona da bir şeyler yedirelim. Zürafa artık yemesin mi?
Ye, ye, yemesin.
Yemek yemesin mi Bulut?
Yesin.
Yemesin mi?
Yesin.
Ne diyorsun?
Yesin.
Tamam. O zaman o O zaman en iyisi ben zürafaya bir şeyler getireyim.
Hayır, yiyemezsin, yiyemezsin, yiyemezsin.
Şurada kinder yumurta vardı. En iyisi zürafaya onu götüreyim. Ah zürafa, sen ne çabuk geldin buraya. Gene canlanmışsın. Gel bakalım. Hemen gelmişsin. Ben size ne getirdim? Yumurta getirdim. Belki onu vermek istersiniz. Bu da hemen canlanmış ya. Zürafa tamam, sakin ol. Sana da vereceğiz. Sana da yumurta vereceğiz.
Bana yok mu?
Sana yok mu? Abisi. Bulut yok mu Karan'a yumurta? Onun içinde bir tane mi var? Ama o ikili diye biliyorum ben. Tamam tamam zürafa. Sana da birazcık paylaştırırız, olmaz mı? Bulut?
Bana.
Yedi mi?
O kadar acıktım ki kabuğuyla bile yiyorum.
Aa, kabuğuyla bile yiyormuş. Yutmuş bile zürafa. Sen ne kadar güçlüsün ya. Yedin bitirdin. Şimdi Karan ne yiyecek?
İçinde var mı?
İçinde var mıymış? Aç bakalım. Aa, Karan sana da var. Aa, Bulut senin de var.
İstemiyorum.
Yaşasın. <laughs> Zürafa da yedi. Siz de yiyorsunuz. Hadi zürafa sen doydun artık, evine git. Zürafa gitti mi? Hmm, ne güzel yumurtalarınız nasıl?
İyi.
Karan? Seninki nasıl?
İyi.
Aa, düşürdün. Hadi bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay Karan, Bulut.